Bir önceki dersimizde katmanlara giriş yapmış, controller, servis ve repository katmanlarından bahsetmiştik. Bu dersimizde ise akıştan bahsedelim. REST API'da veri akışı nasıl gerçekleşiyor? Önemli bir konu. REST API'da controller, servis ve repository katmanlarının olduğu bir görsel yayınlamıştık. Burada akış şu şekildedir. Önce client, yani bir kullanıcı bir istek atar. Örneğin kullanıcıları görüntüle şeklinde bir istek attı diyelim. Controller bu HTTP isteğini karşılar ve servise iletir. Servis ise repository, yani veri tabanı katmanına iletir. Dikkat edin, controller katmanında HTTP isteklerinin yapıldığı kısım demiştik. Servis iş mantığının olduğu kısım, repository ise tamamıyla veri tabanı ile ilgili. Veri tabanından nesne okuma, örneğin veri tabanından kullanıcıları almak, yeni bir kullanıcı eklemek, var olan kullanıcıyı güncellemek veya çeşitli SQL sorguları yazabileceğimiz katmandır. Bu katmandan veri aldıktan sonra tekrardan servis katmanına, servis katmanından da direkt controller'a yollayabiliriz. Oldukça önemli. Dikkat ederseniz böylelikle iş mantığını, HTTP mantığını ve veri tabanı mantığını ayırmış oluyoruz. Bir sonraki slaytımızda burada client demişiz görüldüğü gibi. Client başka bir REST API'de olabilir. İlla bir kullanıcı olmak zorunda değil. Burada buna da değinmişiz. Örneğin kullanıcı veya başka bir sistem HTTP protokolü aracılığıyla API'ye bir istek yollar. Bu isteğe request ismini veririz. Örneğin kullanıcı get isteği yollasın. Get verileri almak için kullanılır. API user 123 şeklinde, yani ID'si 123 olan kullanıcıyı almak istesin. Şu an bunlara takılmayın. Veya post, yeni bir kullanıcı eklemek istesin. Bunları controller katmanında işleriz. Controller bu isteği karşılar. Controller'da yazılan anotasyonlar REST controller veya controller'dır. Ve burada çeşitli anotasyonlar var. Bunlar bir sonraki dersimizin konusu olacak. Bu anotasyonları kullanarak servis sınıfını çağırır. Ne dedik? Servis sınıfı iş mantığını uygular. Servis veri üzerinde iş kuralları, validation, hesaplama veya başka servis çağrıları gibi ayarlar yapar ve bu da veri tabanı katmanını çağırır. Yani repository katmanını çağırır. Repository katmanı veri tabanı ile iletişim kurar. Repository katmanı veri tabanına erişir ve burada gerekirse veri tabanına kaydetme, ID'ye göre bulma veya silme işlemlerini gerçekleştirir. Sonrasında servis katmanına geri döner. Artık geriye dönüş başladı. Repo'dan servise, servisten controller'a, controller'dan da kullanıcıya döneceğiz. Servis sonucu controller'a döner. Controller sonucu HTTP yanıtı haline getirecek. Orada ise response entity gibi kavramlar olacak. Şu an sadece işin temel mantığını anlamaya çalışın. Kodlama yapmadan bunlar havada kalacak. Dolayısıyla kodlamaya geçelim.